Bir trafik kazası sonrası sadece aracın tamiri değil, aynı zamanda maddi ve manevi tazminat hakları da gündeme gelir. Bu noktada devreye trafik sigortası girer. Ancak bu süreçte dikkatli olunmazsa bazı kişiler vatandaşların mağduriyetini fırsata çevirmeye çalışabilir. Ne yazık ki bazı dolandırıcılar sigorta ve tazminat süreçlerinde sahte belgelerle, yanıltıcı vaatlerle insanları kandırmaya çalışıyor. "Hakkınızı biz alırız, paranızı hemen çıkarırız" gibi sözlerle güven kazanıp sonunda sizi zarara uğratabiliyorlar. Unutmayın, trafik sigortası ve tazminat haklarınız kanunla güvence altındadır. Bu süreçte en doğru adım alanında uzman bir avukattan destek almaktır. Avukatınız hangi belgelerin geçerli olduğunu, hangi taleplerin haklı olduğunu size açıkça gösterecektir. Böylece hem hakkınızı alır hem de dolandırıcıların oyununa düşmekten korunursunuz. Resmi kurumlar dışında kimseye itibar etmeyin. Sokakta ya da telefonda yapılan şüpheli tekliflere karşı temkinli olun. Bir belgeden, bir talepten emin değilseniz mutlaka avukatınıza danışın. Bu adım sizi büyük bir zarardan koruyabilir. Trafik sigortası ve tazminat haklarınız sizin güvencenizdir. Dolandırıcılığa karşı dikkatli olun, haklarınızı bilin, gerektiğinde uzman avukatlardan destek alın. Unutmayın, bilinçli vatandaş hem kendini hem de ailesini korur. Güçlü bir toplum bilinçli bireylerle mümkün olur.